Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün her şeyi vaçaaa yapan adamı oynuyoruz. Buradan şimdi bir sandık açıyoruz. Oo, bir sürü altın. Tamam. Tamam. Yükselt. Oh. Çuk çukuz. Çukus çukus. Tamam hadi. Anladık. Hadi bakalım. Her şeyi vaçaaa yapan adam. Hadi bakalım. Bu adam da her şeyi vaçaaa yapıyor. Ne oluyor? Herkes kaçıyor. Oo. Hadi. Oha. Şuradan. Çık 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 çık. Evet. Bu adam her şeyi vaçaaa yapıyor ya. Şuradan zıplayalım. Zıplayalım. Ne oldu? Aa, bu, bu, bu ayak sayımı arttırıyor. Gitti mi? Gitmiş. Şurada bisik yazıyor. Bak şurada bisik yazıyor. Dur şimdi buna vaçaaa yapayım mı? Lan şimdi ben sana vaçaaa yapmadım mı? Ulan şimdi sen bir vaçaaa, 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 vaçaaa. Her şeye vaçaaa yapıyorum vallahi. Yani öyle şey yapmak da olmuyor yani. Oo, taramalı tüfek. Oh. Hadi. Hoppa. Aa, mermi bitti. Tıkı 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 tıkı. Son bir tane. Bu da vaçağına yer kalacağım. Oh. Bu ne? Shop. Oh. Oh. Uy. Tıkış. Tıkış. Vaçaaa. Uh, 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 uh. Ulan şimdi sen bitmedi mi? Papa salladı bana. Tıkış, tıkış. Evet, bazuka. Bazukayı bir sıkarım vallahi. Şaşırırsınız. Oo, bunun kalkanı var.
Hadi Dan. Bize yardım edebilir misin Dan? Tamam. İki, ikinci bölüm tamamlandı. Oh. Evet arkadaşlar, ikinci sandığımıza geldik. Önce reklam çıktı da. Tam iki yüz altın. Güzel. Her şeye vaçaaa yapan adam. Vaçaaa! Nasıl oluyormuş bu? Tamam, anladım. Oo, boss. Boss var burada. Her şeye vaçaaa yapan adam bitti. Boss, boss var burada ya. Tamam. Ah, sen şimdi bitmedi mi? Çık çık çık. Oh, gitti. Vallahi bayağı iyi oldu. Ya, düş bakayım. Allah, canım gitti. Oha, orada katana var. Burada katanayı kullanmayacağım tabii. İki, üç. Bismillah. Tamam. Bu ne lan? Böyle biliyorsunuz. Bir şey almayacağım. Oha. Boss var lan. Boss. Uy. Wow. Hadi bakalım her şeyi vaçaaa yapan adam. Saldır. Bu arada nasıl nasıl öldüreceğimi de bilmiyorum. Nasıl öldüreceğim ben bunu? Bıçak bassam. Evet, bıçak. Bıçak atın. Çık çık çık. Kaç lan? Çık çık çık. Çık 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 çık. Nasıl şimdi bitmedi?
Öl lan. Öl öl öl. Ya. Ya ya. Canı bitti. Evet. Evet. Yaşasın. Ve bu da dans ediyor. Oo. Patron robotu alt ettiler. Az önce seslendirdim onu. Oo. Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada bir tane sandık var. Açalım. Hadi hadi hadi. Oo, iki yüz altı tamam. Hayır istemiyorum. İstemiyorum. Evet. Oha bayağı iyi lan. Giriş diyelim. Oyna diyelim. Dur diyor. Ne diyor? Senin silahın yok diyor, o yüzden savaşamazsın diyor. Oğlum biz T'den biz biz vaçaaa yapan adamız. Ne diyorsunuz? Ben silah kullanmam, vaçaaa yaparım. D S gibi. Bu arada arkadaşlar D S'yi yaptığı bir tane edit var. Onu arkadaşım yaptığı şakasına. Yani D S'yi seviyoruz. Bak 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 bak. Ya! Herkes gitsin. Benim sinirimi bozmayın. Aa, kaset bulduk. Evet arkadaşlar. Bir çıkış çıkış.
Kış kış kış. Yok ya. Allah. Demek ki senin silah var. Ben o zaman benim de bıçağım. Targede var mı lan? Allahu Ekber. Sekiz tane katalım. Allahu Ekber. Kış kış. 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 Ya. Ya tabii ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Allah. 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 Öleceğim ya. Tıkıs tıkıs tıkıs. Oh. Ha. Gül lan. Oh, tek yersiz böyle. Böyle. Bir de şöyle atlayalım. Of. Acaba. Hayır ya. Evet arkadaşlar, küçük bir reklam arasından sonra devam ediyoruz. Ya. Gel gel. Pota mı sallıyorsun lan sen? Lan sen pota mı sallıyorsun bana? Dur dur. Ben seni diyemez miyim? Puh. Puh. Yok. Gelin gelin. Öldüreceğim hepinizi.
Gel gel gel. Ulan şimdi bitti lan. Oh, iyi oldu. Çıkış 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 çıkış. Kış kış. Tam ekstra on can. Kış. Tamam. Ulan şimdi sen bilmeyi mi? Oh, iyi oldu ya. Çok sinir atıyor bu oyun ya. Arkadaşlar bu video yirmi dakika sürecektir. Veya yirmi iki yirmi üç. Hadi be. Her şey maçı yapan adamın. Ay! Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bak şu bıçakla zıplamalıyım. Zıpla zıpla. Oh, iyi oldu. Vallahi oraya zıplarım ki. Oo, çıkış çıkış. Uf, uf, uf. Hepsi maçı yapıyorum. Uf. Hepsi maçı yapıyorum. Geliyorlar. Ya. Oh. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ne? Hayır. Tam devam ediyormuş. Oo, mega sandık bu. Özel karakter. Tamam. Oo. Tamam. Hadi şu şöyle oynayabiliyor muyum? Özel. Yok ya. Biz Dan değiliz. Dan. Hadi bakalım. Bismillah. Uf uf uf. Hepsini dövüyorlar. Öldürüyorlar, gülüyorlar. Ya.
Bütün sinirimi bozdunuz lan. Artık bütün öfkemi bunlardan çıkaracağım. Bütün, bütün, bütün köydeki insanlarımızı yok ettiniz. Ben de sizi yok edeceğim. Tamam, destek gel. Destek. Hadi. Hadi. Yuh. Demek ki öyle ha? Bütün sinirimi sizden çıkaracağım. Bütün sinirimi sizden çıkaracağım ulan. Demek benim köyümdeki insanları yok edersiniz ha? Yok edersiniz ha? Aha bir tane elma at yedim. Of of. Of. Aa yine kat. Evet arkadaşlar. Devam et dedim. Yok, artık buraya girmeyeceğim. Burada of. Bu neydi lan? Bir dakika, tam geldiği anda zıplamam gerekiyor üstüne. Anladım. Bu arada şu silahlı adamlar çok gelişmiş lan. Gelin gelin. Eceliniz geldi. Gelin gelin. Of, of. Of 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 of. Yukarıda adam var mı? Allah. Pam pam pam. Bak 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 bak. Geldi mi lan? Ee, nerede bunlar şimdi daha bir ileri gideceğim. Oho çıkıyorlarmış lan. Oh.
Allah. Yine kaset. Evet arkadaşlar. Hop. Tam gelmiyor. Tam gelmiyor bize. Yani tam gelmiyor yani. Lan zıplamamız gerekiyor. Baba. Biraz. Ama bir yer var. Bu nere? Dakika, niye bu kadar geldi? Niye gelemiyorum? Bir, iki, üç. Evet. Yaşasın. Ve buradan aşağıya. Ve buradan buraya. Ve buradan da buraya. Tamam, anladım mantığı. Allah! Gel ulan. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel ulan. Oh. Ah. Tamam. Güzel. Şuradaki elmayı aldım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buradan şöyle, buradan şöyle.
Evet arkadaşlar. Yukarı çıkıyoruz buradan. Uf.
Açık.
Uf.
Oh.
Yanıyorduk.
Yet. Hop.
Hadi.
Açılsa.
Oy. Oy. Ha, dövüş mü?
Yetiş.
Dövüşeceğim mi lan? Hmm. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne oluyor ya?
<laughs> So did.
Oh.
Oh. So. Ya.
Oh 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 oh.
<laughs>
<laughs> Dövüyor değil mi adamları? <laughs> Dövüyor değil mi? Wow. <laughs> Çok mutluyum.
Para.
Evet, para efendim.
Ay. Ay.
Ha? Ya.
So. Ay. Üç. Ay. So. Ay.
Ha?
Not.
Gel buraya.
Ay.
Oh.
<laughs> Yes, yes,
Gel buraya. Oh.
yes, yes.
Ee, ben buraya nasıl çıkacağım? Böyle mi çıkacağım ya?
No, yes, yes.
Hop. Ah!
Ay. Sen ya atta. Atta.
Atla.
Atta. A.
Ya. Leziz.
Açı, kaç, koş, koş. Ya hoş, koş.
Ya ya. Uya.
<laughs>
Uy, u.
Aşağı.
Uya. Uya.
Aşağı, aşağı. Aşağı, aşağı.
Gel lan.
Bak, aşağı.
Koş. Koş koş koş.
Mentis, mesela.
Kral.
Bis, bis.
<laughs>
Yet.
Wow.
Bak. Yes.
Evet, kazandık.
Ne? Neredesi? Hadi ye.
Arkadaşlar şimdilik bu kadardı. Görüşürüz.